Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda net işletme sermayesi nedir, nasıl bulunur, ne işe yarar ve borsadaki önemi hakkında konuşacağım. Net işletme sermayesi, Net Working Capital. Bir şirketin kısa vadeli mali durumunu ve likiditesini değerlendirmek için kullanılan önemli bir finansal göstergedir. Net işletme sermayesi bir şirketin kısa vadeli varlıkları ile kısa vadeli borçlar arasındaki farkı temsil eder. Net işletme sermayesi nasıl hesaplanır? Net işletme sermayesi şirketin dönen varlıklarından kısa vadeli yükümlülükleri yani borçlarının çıkarılmasıyla elde edilir. Dönen varlıklar bir yıl içinde nakde dönüştürülebilecek varlıkları içerir. Örneğin nakitler, alacaklar, stoklar ve diğer kısa vadeli varlıklar dönen varlıklara işaret eder. Kısa vadeli yükümlülükler ise bir yıl içinde ödenmesi gereken borçları içerir. Örneğin ticari borçlar, kısa vadeli borçlar ve diğer kısa vadeli yükümlülükler. Örnek bir hesaplama yapalım. Bir şirketin bilançosunda şu değerlerin olduğunu varsayalım. Dönen varlıklar 1 milyon TL. Kısa vadeli yükümlülükler 600 bin TL ise bu şirketin net işletme sermayesi nedir? Net işletme sermayesi yukarıda da belirttiğim gibi bir şirketin dönen varlıklarından kısa vadeli yükümlülüklerin çıkartılmasıyla elde edilen sonuçtu. Dönen varlıklar bu misalimizde 1 milyon TL, kısa vadeli yükümlülükler 600 bin TL. Dönen varlıklardan 1 milyondan 600 bin TL olan kısa vadeli yükümlülükleri çıkarttığımız zaman geriye kalan 400 bin TL net işletme sermayesini bize verir. Şimdi net işletme sermayesinin nasıl hesaplanacağını öğrenmiş olduk. Peki net işletme sermayesinin işlevi ve önemi nedir? A. Likidite ve operasyonel verimlilik sağlar. Ne demektir bu? Net işletme sermayesi bir şirketin günlük operasyonlarını finanse etmek için yeterli kısa vadeli varlıklara sahip olup olmadığını gösterir. Pozitif, artıdaki bir net işletme sermayesi şirketin kısa vadeli borçlarını ödeyebileceği ve işletme faaliyetlerini sürdürebileceği anlamına gelir. Negatif, eksideki bir net işletme sermayesi ise şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılamakta zorlanabileceği anlamına gelir ve bu durum likidite sorunlarına yol açabilir.
Başka ne işe yarar? Büyüme ve yatırım kararlarında etkilidir. Ne gibi? Yeterli net işletme sermayesi şirketin büyüme fırsatlarını değerlendirebilmesi ve gerekli yatırımları yapabilmek için önemlidir. Sermaye gerektiren projeler veya yatırımlar için likidite sağlar. Başka? Finansal sağlık ve risk yönetimini kontrol eder. Ne demek? Net işletme sermayesi şirketin finansal sağlığının bir göstergesidir. Yatırımcılar ve analistler şirketin kısa vadeli finansal durumunu değerlendirmek için net işletme sermayesini kullanır. Yüksek net işletme sermayesi finansal esneklik sağlar ve şirketi ekonomik dalgalanmalara karşı daha dayanıklı hale getirir. Borsadaki önemi. Yatırımcıya bir perspektif verir. Ne gibi? Likidite ve güvenlik. Yatırımcılar net işletme sermayesini şirketin mali güvenliğini ve likiditesini değerlendirmek için kullanır. Pozitif bir net işletme sermayesi yatırımcılara şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılama konusunda güven verir. Büyüme potansiyelini gösterir. Yeterli net işletme sermayesi şirketin büyüme potansiyeline ve operasyonel esnekliğine işaret eder. Bu yatırımcılar için çekici bir özellik olabilir. Başka, kredi verenler ve alacaklılar üzerinde etkilidir. Ne gibi? Kredi riski değerlendirmesi, bankalar ve diğer kredi verenler şirketin kredi riski profilini değerlendirirken net işletme sermayesini dikkate alırlar. Pozitif net işletme sermayesi şirketin kredi ödemelerini düzenli yapabileceğini gösterdiği için uygun imkanlarla, faiz haramdır ama uygun bir faizle bol bol kredi bulabilir ve kredi verenler de bunlara rahatlıkla daha düşük faizlerden kredi verebilir anlamına gelir. Bu durumda da ne demektir? Şirket para bulabileceği için borsadaki değerine değer katabilir. Çünkü çarkını döndürüyordur ve kar elde ediyordur. Eğer bunu para bulamazsa ne olur? Para bulamazsa çok yüksek miktardaki faiz oranlarından para alabilir. Tefecilere düşme gibi şeyler burada başlar. Kredi bulsa bile çok yüksek faiz oranlarından alacaktır ki genelde net işletme sermayesi eksi olanlar kredi alamıyorlar. Peki başka ne yapar? Operasyonel kararlar da bize yardımcı olur. İşletme yönetimi, şirket yönetimi net işletme sermayesini operasyonel kararları desteklemek ve mali durumu optimize etmek için izler. Örneğin fazla stokların azaltılması veya alacakların daha hızlı tahsil edilmesi gibi kararları net işletme sermayesine bakarak şirket yönetimi alabilir. Sonuç.
Net işletme sermayesi bir şirketin kısa vadeli mali sağlığını ve operasyonel verimliliğini değerlendirmek için kritik bir göstergedir. Şirketlerin günlük faaliyetlerini sürdürebilmeleri, büyüme fırsatlarını değerlendirebilmeleri ve finansal riskleri yönetebilmeleri için yeterli net işletme sermayesine sahip olmaları gereklidir. Bu nedenle yatırımcılar ve borsa analistleri veya şirket analistleri şirketlerin finansal durumunu değerlendirirken net işletme sermayesini dikkatlice incelerler. Daha basit anlatımla bunu nasıl anlatabiliriz? Daha basit anlatımla şöyle anlatmayı deneyeyim. Net işletme sermayesi nedir? Net işletme sermayesi bir şirketin kısa vadeli mali durumunu ve likiditesini gösteren bir ölçüttür. Bir şirketin günlük faaliyetlerini sürdürebilmesi için ne kadar parası olduğunu anlamaya yardımcı olur. Net işletme sermayesi nasıl hesaplanır? Net işletme sermayesini hesaplamak basittir. Dönen varlıklar, şirketin kısa sürede nakde çevirebileceği varlıklardır. Nakitler, stoklar, müşteri alacakları gibi. Kısa vadeli yükümlülükler ise şirketin kısa sürede ödemesi gereken borçları, tedarikçilere olan borçlar, kısa vadeli krediler gibi. İşte dönen varlıklardan kısa vadeli yükümlülükleri çıkarttığımız zaman kalan sonuç net işletme sermayesini verir. 1 milyon lira dönen varlığı olan bir şirketin 600 bin lira kısa vadeli yükümlülüğü vardır. İşletme sermayesi nedir diye bir soruyla karşılaşırsak, dönen varlıklar 1 milyon liradan kısa vadeli yükümlülükler olan 600 bin lirayı çıkarttığımız zaman 400 bin lira net işletme sermayesinin olduğunu görürüz. Net işletme sermayesinin işlevi ve önemi nedir? Günlük işlemler, şirketin günlük faaliyetlerini sürdürebilmesi için yeterli paraya sahip olup olmadığını gösterir. Borçları ödeme kabiliyetini gösterir. Kısa vadeli borçların ödenip ödenemeyeceğini anlamamızı sağlar. Finansal sağlığını gösterir. Şirketin mali durumunun iyi olup olmadığını gösterir. Artı net işletme sermayesi şirketin sağlıklı olduğunun işaretini ederken negatif, eksideki net işletme sermayesi para sıkıntısı yaşayabileceğini gösterir. Borsadaki önemi. Borsada bir yatırımcı için önemi vardır, iki kredi verenler için önemi vardır. Yatırımcı için önemi, yatırımcılar bir şirketin mali durumunu değerlendirirken bu şirket karlı mıdır, borçlu mudur, ileriye dönük bize kar getirir mi diye sorduğumuz soruların cevabını bulmamızı sağlar. Nasıl sağlar? Hemen daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi şirketin borçlarına bakıyoruz, esas faaliyet karına bakıyoruz. Borçlarını gördük, şu kadar borcu var. Peki bu kadar borcunu nasıl ödeyecek? İşte dönen varlıkları önemli. Dönen varlıklarını gördük. Borçlarından yukarıda. İşte aradaki fark net işletme sermayesi. Borçlarını ödüyor. O bir yıl içinde daha da artan para kalıyor. İşte o artıp kalan para net işletme sermayesidir. Bu şekilde gördüğümüz zaman borsadaki bir yatırımcı olarak net işletme sermayesi pozitif olan şirketlere yönelmek bizi zarardan koruyacaktır. Çünkü negatif olan şirketleri aldığımız zaman şirket Varlığını sürdürüp kar edebilmesi için ihtiyacı duyan parayı temininde zorluk çekecek. Parayı bulsa bile yüksek faizlerde alacağı için karlılığını azaltacak. Bu da hisse başına düşen karı azaltacağı için şirketin borsadaki performansını etkileyecek. Şimdi yatırımcılar için olan bölümünü anladık. Kredi verenler içinse, bankalar ve kredi veren diğer kurumlar içinse onlar da net işletme sermayesinin pozitif olup olmadığına bakarlar. Pozitifse şunu bilirler. Ha, biz buna borç verdiğimiz zaman bu rahat rahat bize borcunu ödeyebilir diyeceklerdir. Daha düşük oranlarda borç vereceklerdir ve daha kolay borç vereceklerdir. Daha kolay ve daha ucuz borç bulan bir şirketse günlük faaliyetlerini rahatlıkla yapıp şirketi kar etme yönünde teşvik edecektir. Kısacası net işletme sermayesi bir şirketin kısa vadeli mali durumunu gösterir. Şirketin dönen varlıklarının kısa vadeli borçlarından fazla olması pozitif, şirketin sağlıklı olduğunun bir işaretidir. Bu yatırımcılar ve kredi verenler için önemlidir. Çünkü şirketlerin borçlarını ödeyebilme ve günlük faaliyetlerini sürdürebilme kapasitesini gösterir. Eğer bu net işletme sermayesi eksi çıkarsa hem bu kolay kolay borç bulamaz, bulsa da çok yüksek faizle kredi alır. Bu da karlılığını etkiler. Şirket borsada yeterli performansı göstermez. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.